Açık havada, e, kafelerde nasıl ders çalışabiliyorsunuz hocam e, diye soranlar oluyor. E, böyle açıklama yapayım. Aslında bu güzel bir, keyifli bir e, alışkanlıktır diyelim. Önceler beni yeni yeni gördüklerinde insanlar garip e, garipsiyordu. Hatta bana yaklaşıp böyle yok ya siz kendinizi mi gösteriyorsunuz falan. E, biri hatta böyle bir özür dilerim bir hadsizlik edip gelip bana yaklaşıp e, siz kendinizi mi gösteriyorsunuz yani herkese, e, burada ders çalışıyorsunuz, evde çalışıyorsunuz dediler. Neyse. E, ben de bunun karşısında sinirlenmedim. Gülümseyerek dedim ki evet ben kendimi gösteriyorum. Nasıl siz özür dilerim sigara içerken, alkol içerken, küfür kullanırken öyle örnek oluyorsanız, kendinizi reklam ediyorsanız eğer bu böyleyse ben de kitap okuyarak, ders çalışarak etrafıma kendimi gösteriyorum demiştim. Çoğu insan biliyor benim artık disiplinimi. Gerçekten merak edilir bir şekilde soranlar vardı ki hocam nasıl oluyor? Yani nasıl aklınızda tutabiliyorsunuz? Hiç mi dikkatiniz dağılmıyor o kadar insan içinde, o kadar sesin içinde? Böyle söyleyeyim. Açıkçası ilk buradan başlayayım. Şimdi ben e, hep kendimi geliştiren bir kadınım. Bunu bilenler bilir. Allah ömür verdiği sürece, sağlık verdiği sürece büyük ihtimalle ömür boyu yaşanana kadar, yaşamı yani sonuna kadar, ömrümün sonuna kadar kendimi geliştirmeye devam edeceğim. Ve ben böyle düş bir şey düşündüm. Şimdi bu bir yıllık bir şey değil. Oturup evin içinde okuyasın, ha bitti. Ben ömür boyu okuduğum için ben ömür boyu evin içinde oturup sürekli aylarca ders çalışamam. Bu beni bitkin hale getirir. Bu beni sıkar, bu beni üzer. Zaten bunun sonucudur ki gençler, insanlar çok okuma, okumayı sevmiyor, çok kendini geliştirmeyi sevmiyor. Çünkü sürekli bir alanda, kapalı bir alanda, böyle şey sakin bir alanda ders çalışmak aslında iyi bir şey değil. Ben öyle düşündüm ki yok, ben ömür boyu evin içinde kendimi kapatıp ders çalışamam yani sıkılırım, bıkarım böyle. Ve kendimi açık havada, e, parkta, e, kafelerde ders çalışmaya kendimi alıştırdım. Ve o kadar mutluyum ki, yani böyle söyleyeyim, ben hayattan kopmuyorum. Hayatın tadını çıkarıyorum. Ve bunu size de tavsiye ediyorum. Bildiğiniz hem kahvemi içiyorum, hem böyle sosyalleşiyorum, insanlara bakıyorum, görüyorum çevremi, semaya, gökyüzüne bakıyorum, e, böyle yola bakıyorum, her şey insanlara. Hem müzik oradan sesi geliyor, dinliyorum, hem de dersimi çalışıyorum. Ve bunun sonucu, yani bunun kanıtı olarak söylüyorum. E, Bu sayede üniversitemi bitirdim. Birçok eğitimlerimi bitirdim. Sayısını unuttum şimdi. Ee, Allah utandırmasın. Yüksek lisansımı bitirmeye çalışıyorum. Yani demek ki oluyor. Demek ki yapabiliyorsun. Ve mutluyum. Bir kere bile sıkılmıyorum ve bunu anladım ki bizi eğitimden uzaklaştıran, okumaktan, yazmaktan, yani kendimizi geliştirmekten uzaklaştıran bizim kendimizi yıllarca e, bir kapalı bir yere, bir sakin bir yere, bir odaya kapatıp ders çalışmamızmış. Bu insanı bıktırıyormuş kendinden de. Dışarıda ders çalışarak hem mutlu olabiliyorsun, hem daha çok gaza geliyorum ve ben bu alışkanlığım sayesinde yıllardır eğitimler alıyorum. Çünkü hevesle okuyorum. Yani böyle diyeyim, hayattan kopmadan kendimi geliştiriyorum. Bu çılgın bir şeydir. Çoğu öğrencilerim de bunu örnek alıp dışarılarda ders çalışıp sınavları başarıyla geçenler vardır. Çok mutlu oluyorum. Deneyin. İlk biraz garip geliyor. İlk biraz evet e, alışmadığınız için garip geliyor. Ses sizi rahatsız ediyor ama alıştıktan sonra inanın kitap okurken kimseyi görmüyorsunuz. Kimseyi duymuyorsunuz ve hem hayatı yaşıyorsunuz, hem sosyalleşiyorsunuz, hem de kendinizi geliştiriyorsunuz. Seviyorum sizi.